Evet. E, hemen yayına başlamadan önce e, hatırlatmak istiyorum. E, hemen zaten arkadaşlarımız başladılar. Osman Uysal, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Katıl butonuyla kanallarımıza katılırsanız, beğen butonuna basarsanız ve abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Aynı zamanda yorum yaptığınız kısmın e, hemen yanında böyle bir küçük S işareti var. Oradan stickerlarla e, ve süper chatle bizi destekleyebilirsiniz. Kanallarımıza destekleriniz bu anlamda önemli. Hepinizin de bildiği gibi her gün hemen hemen söylüyorum. E, sağ olun, var olun Osman Bey, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, öncelikle Özgür Bey, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yavaş da olsa bir takım gelişmeler yaşanıyor gibi görünüyor. Dün AK Parti E Y T görüşmesi, sizin yapmış olduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi ile yani Faik Öztrak'la yapmış olduğunuz görüşmeler çok önemliydi, önemli adımlardı. E, önce mesela dün sizin yaptığınız görüşmenin detaylarını bir öğrenmek isteriz.
Evet, tekrar herkese merhaba. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Çünkü sıcak ve yeni bilgiler var. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği hem AK Parti ile hem de Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleriyle görüşmeler yaptılar. Ben de Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde e, Sayın Fa- e, Faik Öztrak'la görüşme yaptım ve özellikle görüşmemizde emeklilikte yaşa takılanlar konusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Millet İttifakı'nın iktidarı döneminde yüzde yüz çözülecek, biz bu konuyu çözecekti, çözeceğiz dedi kendisi. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da aynı şeyleri söylüyordu. Aynı zamanda biz Faik Hoca ile beraber stajyer ve çırakların durumunu da değerlendirdik. Emeklilikte yaşa takılanlarla beraber. Hatta beraber bir video da hazırladık. Yani kendimiz, ben yorumlarımı yaptım. Kendisi de bu konuyla ilgili yorumlarını yaptı. Sadece orada küçük bir aksilik oldu. Kayıt tuşuna basması gereken arkadaşımız kayıt tuşuna basmamış.
Evet.
Ee, ve bu nedenle onu yayınlayamadık. Ama gerçekten çok sıcak bir sohbetimiz oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Genel Başkan Yardımcısı Lale Karabıyık da vardı. Lale Hoca'yla beraberdik. O da biliyorsunuz ekonomi profesörüdür.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda sakın, bakın ben şu anda siyaseten konuşmuyorum, siyasetçilerle konuştuğumu aktarıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi emeklilikte yaşa takılanlar konusunda yüzde yüz hemfikir ve bu konunun çözümü noktasında Millet İttifakı'nın bu konuyu çözeceğini net bir şekilde söylüyor. Aması yok. İnanın biz çok böyle samimi bir sohbet gerçekleştirdik. Ama şöyle yapalım, ama böyle yapalım diye hiçbir şey çıkmadı. Sadece maliyet konusunu konuşuyoruz. Maliyet tabii karşılanabilir bir maliyet olduğunu kendileri de dile getiriyorlar. Aslında emeklilikte yaşa takılanlar konusu, emeklilikte yaşa takılanların emekli olması bir maliyet değil.
Sosyal Güvenlik Kurumu açısından bir zarar değil. Türkiye'de çalışan kişi sayısının azlığı, kayıt dışılık, Suriyeliler, göçmenler ve bu kişilerin düşük ücretlerle kayıt dışı çalışması, sisteme bildirilmemesi, ülkemizde emeklilikte yaşa takılanların prim günleri tamamlanan çoğu kişinin sistemin dışına kendisini emekli olduğunda emekli aylığı da düşmesin diye kendisini sistemin dışına çıkarması, aslında bunlar başlıca sorun. Emeklilikte yaşa takılanlarla beraber bu sorunların da çözüme kavuşacağını beraber de konuştuk ve dediğim gibi hemfikirler ve stajyerler, çıraklarla ilgili de yaklaşık üç yüz elli bin kişi stajyer ve çırak mağduru.
Evet.
dört milyon sekiz yüz elli bin kişinin içinde üç yüz elli bin stajyer ve çırak mağdurlarının durumunu da konuştuk. Ne şekilde çözüme kavuşması gerektiğini konuştuk. Ee, Sayın Fa- Faik Öztrak dedi ki kendi söylemidir bu. E, ve bunları konuşmamızda bir sakınca olmadığını da hatta işte video aracılığıyla da paylaşabileceğimi de söylediği için çok rahat bir şekilde ben de konuşabiliyorum. İsmini vererek konuşabiliyorum. Ee, Özgür dedi, biz şunu düşünüyoruz. Muhakkak işte bizden de fikirleri aldılar. Borçlanma düşünüyoruz stajyer ve çıraklara. E, borçlanmayla beraber bir gün, on gün, hatta borçlanmayla hem işe başlamasını tescil ettirsin hem de eksik primi olanlar biraz daha fazla borçlanma yapıp eksik günlerini de tamamlayabilsinler diye kendisi bu ifadeleri kullandı. Aslında güzel gelişmeler çünkü Cumhuriyet Halk Partisi olayın farkında. Bu arada ben Cumhuriyet Halk Partisi'yle görüşmeden önce AK Partili milletvekilleriyle de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüştüm. Şimdi isimlerini vermek istemiyorum ama kendileriyle görüştüğümde şununla karşılaştım. Konunun detaylarını kesinlikle bilmiyorlar ve e, çok fazla konunun detayını bilmedikleri için çok ön yargılı ve e, yani bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl kaldırabilir ki?
Hı.
Yani çok yüksek bir maliyet değil mi? Hep bu durumda e, yorumlar yapıyorlar ve konunun detayını biraz anlattığımda sessizce dinlemeye başladılar. Çok konuyla ilgilenmemişler açıkçası. Detayına inmemişler.
Evet.
Şöyle düşünüyorlar. Yani bir anda dört beş milyon kişi emekli olursa biz bu kadar emekliye nasıl emekli aylığı vereceğiz? Ama dört beş milyon kişinin hemen emekli olamayacağını, emeklilikte yaşa takılanların çoğunun zaten prim günlerinin çok az olduğunu, şu anda kademeli bir emeklilik sisteminin var olduğunu, ancak E Y T yasasının çıkmasıyla beraber bu kademenin zorunlu olarak devam edeceğini, çünkü primlerini tamamlamayan kişilerin yıllar itibariyle primlerini
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun?
tamamlayacağını ve eninde sonunda bu E Y T'lilerin, bu kişilerin emekli olacağını hepimiz biliyoruz. Yani bu kişiler e, uzayda yaşamıyorlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorlar, çalışmışlar, prim ödemişler ve işte bugün bile emeklilikte yaşa takılan e, onlarca, yüzlerce kişi bugün dahi gidip emeklilik müracaatında bulundular ve emekli olmaya da devam ediyorlar. Yani sanki bu kişiler şöyle kenarda köşede duruyor, hiç emekli olmayacakmış gibi düşünüyorlar. Aslında çözüm de üretemiyorlar. Bu ileriye dönük gerçekten de çözüm üretmesi sakıncalı bir durum. Şöyle, Evet, emekli olmaya devam ediyor insanlar ama çalışma hayatında sigorta sisteminde, emekli aylığı hesaplama sisteminde ayrıca yeni değişikliklere gidilmesi gerekiyor. Yoksa yani E Y T'liler emekli olmasa dahi sorun devam edecek.
Evet.
Yani ileride Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin emekli aylığı verme ihtimali her geçen gün azalacak. Farklı bir durumda aslında çalışma hayatı ama bunu çok anlamıyla bildiklerini zannetmiyorum. E, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erhan Akçay ve AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Emin Akbaşoğlu'yla e, biliyorsunuz Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu'nun yetkili kıldığı kişiler görüşmeler yaptılar ve bu görüşmeler sonrasında o kişiler de umutlu olduğunu ifade ediyorlar. Ben olaya şöyle bakıyorum. E, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ni bir yıl önce, iki yıl önce görmezden gelen kişiler şu anda Ankara'da genel merkezde partilerin en yetkili kişileriyle toplantı yapmaları aslında bu işi kabullenmiş olmalarını bize gösteriyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan kesinlikle Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu'yla ya da o kişilerin yetkili e, kurmaylarıyla derneğin hiç kimse konuşmazdı, konuşamazdı, ağızlarına dahi almazlardı bu konuyu. Ama şimdi en yetkili kişilerle beraber bu konuyu konuşuyorlar. Demek ki emek,
Zaten Muhammed Emin Akbaşoğlu e, toplantı sırasında söylemiş yani e, Cumhurbaşkanı'nın talimatı olduğunu E Y T ile ilgili.
yani zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatı olmazsa, yani şimdi e, sakın alınmasın e, Sayın Mehmet Emin Akbaşoğlu ama konuşamaz zaten.
Yani.
Kendisi görüşmek istese de görüşemez.
Ya.
Bunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle e, emeklilikte yaşa takılanlar umudunu kaybetmesinler. Emeklilikte yaşa takılanlar birlik olsunlar. Emeklilikte yaşa takılanlar derneğine üye olmayanlar derneğe üye olsunlar. Daha büyük kitle olsunlar. Sosyal medyada birbirlerini desteklesinler. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda farklı alternatiflerle geleceklerdir. Ve bu konu muhakkak çözüme kavuşacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey, sağ olun. Ee, yine konunun detaylarını e, tekrar böyle ilerleyen dakikalarda konuşuruz. E, çünkü hakikaten de o e, AK Parti görüşmesinde de önemli detaylar var. Bunları da birlikte paylaşır, konuşuruz. Biraz böyle izleyicilerimizin sorularına yer verdikten sonra. Adalet nerede? Çok teşekkür